Merhabalar, bugün sizlere Cosmos ekibi olarak dil modellerimizi kendi bilgisayarınıza nasıl kurarsınız ve onlardan lokal bir şekilde nasıl cevap alabilirsiniz, bunu göstereceğiz. Bunun için yapmanız gereken tek şey bilgisayarınıza LM Studio'yu kurmak. LM Studio açık kaynak dil modellerinin Google versiyonlarını lokal bir şekilde kurup onlardan cevap almanızı sağlayan çok kullanışlı bir platform. Bizim modellerimizde LM Studio sayesinde çok kolay bir şekilde deneyebilirsiniz. Öncelikle kurmak için burada doğru işletim sistemine ait setup'ı kurduktan sonra LM Studio'yu açıyorsunuz. LM Studio'yu açtıktan sonra herhangi bir kayıt olmaya vesaire herhangi hiçbir şeye gerek yok. Burada sadece arama motoruna YouTube, C, Cosmos yazmanız yeterli olacak. Yazdıktan sonra burada bizim Turkish Llama 8B Instruct modeline ait repomuzu görebiliyorsunuz. Burada bizim modelimizin farklı kuantize edilmiş versiyonları bulunmakta. Buradan istediğiniz herhangi bir versiyonu indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Buradaki gigabyte boyutlarını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Ben şimdi herhangi bir modelin kurulumunu gösterecek olursam burada download tuşuna basmanız yeterli olacak. Bu tuşa bastıktan sonra aşağıda bunun progresini burada görebiliyorsunuz. Ama ben daha önce herhangi bir model kurulumu yaptığım için şimdilik bunu durduracağım. Ben daha önceden burada Q4 4 bit quantize versiyonu kurdum ve burada bunu çalıştıracağım. Bu kurulumu yaptıktan sonra yapmanız gereken diğer şey buradan Cosmos LM Studio presetini kurmak. Bunu da aynı şekilde download tuşuna basarak kurabilirsiniz. Ben daha önce kurduğum için de burada kurulu gözüküyor. İki kurulumu da yaptıktan sonra My Models kısmında burada doğru modelin indirili olduğunu görmeniz lazım. İndirdiğiniz modeller burada sıralanacaktır. Diğer aşama olarak da buradan indirdiğimiz modele, burada sizde bu seçili olmayabilir. Buradan Cosmos LM Studio presetinin seçili olduğuna dikkat edin. Ben de gördüğünüz gibi seçili. Şimdi model artık bize cevap verebilir. İstediğimiz şekilde bilgisayarımızda kullanabiliriz. Buradan AI Chat kısmından modelimizi seçiyoruz. Burada diğer modeller de gözükecektir ama ben de sadece şu an bu kurulu olduğu için bu gözüküyor. Modeli seçip burada loadladıktan sonra direkt bilgisayarınızda çalışabilir hale geliyor. Bu tarafta gördüğünüz gibi RAM kullanımını, CPU kullanımını takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim presetimiz de burada gelmiş bulunmakta. Burada gözüktüğüne bunu dikkat edin. Eğer burada bu gözükmüyorsa gene buradan doğru preseti seçmeyi unutmayın ki model size doğru cevap verebilsin. Şimdi modelimizi test edelim. Tamamen bu model şu an benim bilgisayarıma çalışıyor. Benim donanımımı kullanarak bize cevap verecek. Bu sayede çok kolay bir şekilde modeli kendi lokalimde deneyebiliyorum. Aynı zamanda bu programı kullanmak için internete de ihtiyacınız yok. İnternet olmadan da eğer model bilgisayarınız zaten yüklüyse internete ihtiyaç duymadan modelle konuşabilirsiniz. Şimdi ona bir selam yazalım. Gördüğünüz gibi hızı bu şekilde. Sistemden sisteme bunun performansı değişebilir ama ortalama bu şekilde olacaktır. Benden bir şeyler istiyor. Ona bir görev vermemi istiyor. Ona bir görev verelim o zaman. Diyelim ki bir matematik sorusu soralım. 15 artı 5 kaçtır?
Evet, bu basit bir matematik sorusu. <laughs> Bakalım ne cevap vereceksin. 10 ve 5, 15 ve 5 olduğunu anladı. İşlemin toplamı olduğunu anladı. Çözüm sonucunu yazacak. <laughs> Umarım doğru yazarsın ve evet, 20. Doğru bir şekilde yapabildi toplam işlemini. Farklı bir görev sunalım ona. Bana kısa bir şiir yaz. Ve kurabiye hakkında olsun. Gördüğünüz gibi bu şekilde modeli çok rahat deneyip kullanabiliyorum. Burada sağ tarafta farklı ayarlar var. Eğer daha da kurcalarsanız burada farklı ayarları kullanıp deneyebilirsiniz. Burada tool kısmı falan vesaire var. Başka advanced kısımda da context length gibi, temperature gibi farklı değerler var. Bunlarla da kendiniz oynayıp modelden farklı bir performans alabilirsiniz yani. Bu kısım deneysel, istediğiniz şeyleri deneyebilirsiniz burada. GPU ayarları gibi, burada farklı parametre ayarları gibi farklı şeyler var. Buradan da istediğiniz şeyleri deneyip kullanabiliyorsunuz. Genel olarak bu şekildeydi. Cosmos ekibini takip etmeyi unutmayın. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Farklı şeyler yayınlamaya devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.